Her sabah aynadaki o kişiye ne söylüyorsun? Çoğu insan fark etmez bile. Ama o ilk kelimeler günün tamamını şekillendiren gizli bir güce sahip. Dünya tarihinin en büyük başarı filozoflarından biri olan Napoleon Hill, 20 yılı aşkın araştırmasında keşfetti ki, milyoner zihinlerin ortak noktası her sabah kendilerine söyledikleri 12 güçlü cümleydi. Bu cümleler sadece kelime değil, bilinçaltını programlayan, kaderi değiştiren ve imkansızı mümkün kılan büyülü formüllerdi. Peki ya sen? Sen de her sabah kendine konuşuyor musun? Yoksa sessizce günün akışına mı teslim oluyorsun? Çünkü bu sessizlik, aslında en büyük düşmanın olabilir. Zihnin, ona söylenmeyeni kendi başına yorumlar ve çoğu zaman bu yorum lehine değil, aleyhine olur. Fakat ne zaman ki bu 12 güçlü cümleyi her sabah tekrarlamaya başlarsın, o zaman zihnin senin komutanın haline gelir. Kaderine değil, sen kaderinin komutanı olursun. Bu video boyunca, Napoleon Hill'in yıllarca süren araştırmalarından çıkardığı bu 12 güçlü ifadeyi öğreneceksin. Bunlar sadece motivasyon cümleleri değil, bilimsel olarak kanıtlanmış, bilinçaltı programlama teknikleridir. Her birinin arkasında derin bir psikoloji yatar ve her birinin senin hayatında yaratacağı dönüşüm farklı bir boyutta olacak. Ancak dikkat et, çünkü bu bilgiler sıradan değil. Bu cümleler, sana sadece iyi hissettirmek için değil, seni tamamen farklı bir kişi haline getirmek için tasarlanmış. Eğer gerçekten değişmeye hazırsan, bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu 12 cümle, senin hayatındaki her sabahı, büyük hayallerine doğru atılan güçlü bir adıma dönüştürecek. Son olarak şunu bil ki, bu videoyu izlemeyi bitirdiğinde artık eski sen olmayacaksın. Çünkü Napoleon Hill'in keşfettiği bu sırlar, senin zihninde kalıcı bir değişim yaratacak ve her sabah aynadaki o kişiye söyleyeceğin sözler artık tamamen farklı olacak. İnsan zihni, her sabah uyandığında bir bilgisayar gibi yeniden başlatılır. O ilk anlar, günün programının yazıldığı kritik zamanlar. Napoleon Hill, bu gerçeği 20 yıllık araştırmalarında defalarca gözlemledi. En başarılı insanlar, bu kritik anları tesadüfe bırakmaz. Aksine bilinçli bir şekilde zihinlerini programlarlar. Bu programlama sürecinin temeli, kendilerine söyledikleri güçlü afirmasyonlarda yatar. Çoğu insan sabah aynadaki yansımasına bakıp şikayet eder, eleştirir ya da hiçbir şey söylemez. Fakat bu, zihnin en zayıf anını kaçırmak demektir. O anda zihin, en alıcı, en etkilenici halindedir. Tıpkı ıslak çimento gibi, o sabah anlarında zihnine vereceğin şekil, günün geri kalanında sertleşir ve kalıcı hale gelir. Bu yüzden o ilk cümleler, sadece sözler değil, geleceğinin mimarları olur.
Napoleon Hill'in araştırdığı başarılı insanlar, bu gerçeği çok erken keşfetmişler. Onlar her sabah, zihinlerini kasıtlı olarak güçlü, pozitif ve odaklı mesajlarla doldururlarmış. Bu mesajlar, bilinçaltlarına işleyerek, onların günlük davranışlarını, kararlarını ve hatta fırsatları görme yeteneklerini şekillendirirmiş. Bu, tesadüf değil, bilimsel bir gerçek. Düşün bir kere, günde 24 saat içinde en etkili dakikalar sabahın ilk 10 dakikası. Bu dakikalarda zihnin direnci en düşük, kabul etme kapasitesi en yüksek. Tıpkı bahçıvanlık gibi, o sabah tohumları atarsan, akşam meyvelerini toplarsın. Fakat birçok insan bu değerli zamanı televizyona, telefona ya da anlamsız düşüncelere harcayarak geçirir. Peki ya sen? Sen bu sabah fırsatını nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü Napoleon Hill'in keşfettiği 12 güçlü cümle, tam da bu sabah anlarında kullanılmak için tasarlanmış. Her biri, zihninin farklı bir alanına hitap eder ve o alanda kalıcı, güçlü değişimler yaratır. Bu cümleler, sadece söylenecek kelimeler değil, yaşanacak gerçekler haline gelir. İşte bu yüzden, bu 12 cümleyi öğrenmek ve her sabah tekrarlamak, sıradan bir alışkanlık değil, hayatını dönüştüren bir büyü gibidir. Çünkü zihnin sabah ritüeli, senin gün boyu kimliğini belirler. Ve Napoleon Hill, bu kimliği istediğin yönde şekillendirmenin formülünü bulmuş. Ben başarılı biriyim ve her gün daha da başarılı oluyorum. Bu sadece bir cümle gibi görünebilir. Ama Napoleon Hill'in araştırmalarına göre, bu ifade zihnin en derin katmanlarında devrim yaratır. Çünkü bilinçaltı, benle başlayan cümleleri doğrudan kabul eder ve onları gerçek olarak programlar. Bu, psikolojide öza doğrulama prensibi olarak bilinir. Fakat burada çok kritik bir nokta var. Bu cümleyi söylerken, sadece kelimeleri tekrarlıyor olmamalısın. Napoleon Hill, başarılı insanların bu cümleyi söylerken, içlerinde gerçek bir başarı hissi yaşadıklarını keşfetti. Onlar bu cümleyi söylerken, geçmişteki başarılarını hatırlar, şimdiki potansiyellerini hisseder ve gelecekteki zaferlerini görürlermiş. Bu, sadece pozitif düşünce değil, nöroprogramlamaydı. Bu cümlenin gücü, zihninin başarı kavramını yeniden tanımlamasında yatar. Çoğu insan başarıyı uzak, zor ve ulaşılmaz bir şey olarak görür. Fakat bu cümleyi her sabah söylediğinde, zihnin başarıyı mevcut, erişilebilir ve doğal bir durum olarak kabul etmeye başlar. Bu değişim, davranışlarına, kararlarına ve hatta vücut diline yansır. Napoleon Hill, bu cümlenin sadece birkaç hafta düzenli tekrarından sonra, insanların bakış açılarında, duruşlarında ve konuşma tarzlarında gözle görülür değişiklikler olduğunu kaydetmiş.
Çünkü bilinçaltı bu programlamayı aldıktan sonra, kişiyi başarılı bir insan gibi davranmaya yönlendirir. Ve başarılı gibi davranan insan, gerçekten başarılı olmaya başlar. Bu cümle aynı zamanda zihnindeki mümkün değil sesini de susturur. O ses ki, hayatının en kritik anlarında çıkıp seni durdurmaya çalışır. Fakat ben başarılı biriyim programlaması, o sesin gücünü kır ve yerine ben bunu yapabilirim inancını yerleştirir. Bu, sadece bir inanç değişimi değil, kimlik değişimidir. İşte bu yüzden bu ilk cümle, diğer 11 cümlenin temelini oluşturur. Çünkü başarılı olduğuna inanan bir zihin, diğer tüm güçlü programlamaları çok daha kolay kabul eder. Bu, Napoleon Hill'in keşfettiği en temel ama en güçlü formüldür. Benim için imkansız diye bir şey yoktur ve her zorluk beni daha güçlü kılar. İşte ikinci güçlü cümle bu. Napoleon Hill, bu cümlenin insan psikolojisinde yarattığı değişimi gözlemlerken şaşkınlık yaşamış. Çünkü bu cümle, zihnin sınır algısını tamamen yok eder ve yerine sınırsızlık inancını yerleştirir. Bu, sadece motivasyon değil, gerçek bir beyin yeniden programlamasıdır. Bu cümlenin arkasındaki bilim çok derin. İnsan beyni, kendisine söylenen imkansız yok mesajını aldığında, problem çözme merkezleri aktif hale gelir. Normalde bir zorlukla karşılaştığında bu çok zor ya da bunu yapamam düşünceleri üreten beyin, bu programlama ile bunun çözümü ne olabilir düşüncesine geçer. Bu geçiş, hayatında gerçek mucizeler yaratır. Napoleon Hill'in araştırdığı başarılı insanlar, zorluklarla karşılaştıklarında panik yapmaz, üzülmez ya da pes etmezlermiş. Aksine, bu cümleyi zihinlerinde tekrarlayarak, her zorluğu bir fırsat, her engeli bir çıkış noktası olarak görürlermiş. Bu bakış açısı, onların sadece hayatta kalmalarını değil, her krizi bir avantaja çevirmelerini sağlarmış. Üçüncü güçlü cümle ise şu: ben kendi kaderimin efendisiyim ve hayatımı istediğim yönde şekillendiririm. Bu cümle, belki de en devrimci olanı. Çünkü çoğu insan hayatının kontrolünün başkalarının elinde olduğuna inanır. Devlet, patron, aile, şartlar. Fakat bu cümle, kontrolün tamamen sende olduğunu zihnine işler. Bu cümlenin psikolojik etkisi inanılmaz güçlü. Ben efendiyim ifadesi, zihnin kurban modundan yaratıcı moduna geçişini sağlar. Kurban modundaki zihin sürekli şikayet eder, bahane bulur ve dış faktörleri suçlar. Fakat yaratıcı modundaki zihin, sorunları çözer, fırsatları yaratır ve kontrolü elinde tutar. Napoleon Hill, bu geçişin bir insanın tüm yaşamını değiştirebildiğini kaydetmiş. Bu üç cümle birlikte, zihninde üçlü bir güç oluşturur.
Birinci cümle seni başarılı yapar, ikinci cümle sınırları kaldırır ve üçüncü cümle kontrolü sana verir. Bu üçlü kombinasyon, Napoleon Hill'in en büyük keşiflerinden biri. Çünkü bu üç güç bir araya geldiğinde, insan neredeyse her şeyi başarabilir hale gelir. Bu cümleleri her sabah tekrarladığında, sadece kelime söylemiyor olmazsın. Aslında beynindeki nöral ağları yeniden yapılandırır, bilinçaltını yeniden programlar ve tüm enerjini istediğin yöne kanalize edersin. Bu, Napoleon Hill'in 20 yıllık araştırmasının en değerli bulgularından biri. Benim zihnimin gücü sınırsızdır ve bu gücü hayallerimi gerçekleştirmek için kullanırım. Dördüncü güçlü cümle, bu ve Napoleon Hill'in araştırmalarında en çok şaşırdığı konulardan biri de buydu. İnsan zihninin gerçek kapasitesi, kullandığımız kısmın yüzlerce katı fazla. Fakat çoğu insan bu kapasiteden habersiz yaşar ve zihnini küçük, sıradan işler için harcar. Bu cümle, zihninin gerçek potansiyelini açığa çıkarmanın anahtarı. Sınırsız güç ifadesi, beynindeki yaratıcılık merkezlerini aktive eder. Normalde bu kadar düşüncem var ya da bu kadar akıllıyım sınırları içinde kalan zihin, bu programlama ile kendini çok daha büyük bir kapasiteye sahip olarak görmeye başlar. Bu algı değişimi, gerçek performans artışına dönüşür. Napoleon Hill, bu cümleyi düzenli kullanan insanların, problem çözme yeteneklerinde, yaratıcılıklarında ve stratejik düşünme kapasitelerinde dramatik artışlar olduğunu gözlemlemiş. Çünkü zihin, kendisine verilen sınırsız programlamasını ciddiye alır ve gerçekten daha geniş kapasitelerini kullanmaya başlar. Bu, sadece inanç değil, gerçek bir beyin optimizasyonudur. Beşinci cümle ise şu: ben değerli bir insanım ve hak ettiğim en iyisini elde ederim. Bu cümle, belki de en hassas noktaya dokunur. Özdeğer. Çoğu insan, derinlerde kendilerini yeterince değerli görmez. Bu iç ses, onları büyük fırsatlardan alıkoyar, küçük hedeflerle yetinmelerini sağlar ve potansiyellerinin altında yaşamalarına neden olur. Bu cümlenin psikolojik etkisi çok derin. Ben değerliyim programlaması, zihnin hak etme algoritmasını değiştirir. Normalde bunu hak ediyor muyum sorusuyla kendini sabote eden zihin, bu programlama ile ben bunu kesinlikle hak ediyorum inancına geçer. Bu geçiş, daha cesur kararlar almaya, daha büyük fırsatları değerlendirmeye ve kendine daha fazla değer biçmeye yol açar. Altıncı güçlü cümle: her gün her açıdan daha iyi ve daha güçlü oluyorum.
Bu cümle, sürekli gelişim felsefesini zihnine işler. Napoleon Hill, en başarılı insanların ortak özelliğinin sürekli öğrenme ve gelişme tutkusu olduğunu keşfetti. Bu cümle, o tutkunun zihinsel temelini oluşturur. Bu üç cümlenin birleşimi, zihninde mükemmel bir büyüme ortamı yaratır. Sınırsız güç, yüksek özdeğer ve sürekli gelişim. Bu üçlü, Napoleon Hill'in başarı üçgeni olarak adlandırdığı formülü oluşturur. Bu üçgen tamamlandığında, kişi artık durdurulamaz hale gelir. Ben pozitif enerjinin kaynağıyım ve çevremdeki herkesi olumlu yönde etkilerim. Yedinci güçlü cümle, Napoleon Hill'in sosyal psikoloji alanındaki en büyük keşiflerinden biri. İnsanlar, etraflarına yaydıkları enerjiyle bilinçsizce diğer insanları etkiler. Bu etki, sadece davranışlarda değil, fırsatların da kapısını açar ya da kapatır. Bu cümlenin gücü, seni enerji yaratıcısı konumuna getirmesinde. Çoğu insan çevresinden enerji almaya çalışır. Onaylanmak, beğenilmek, desteklenmek için. Fakat bu cümleyi benimseyen kişi, enerji verici haline gelir. Bu değişim, onun etrafında insanların toplanmasına, fırsatların çoğalmasına ve ilişkilerin güçlenmesine neden olur. Napoleon Hill bunu manyetik kişilik olarak tanımlamış. Bu pozitif enerji sadece başkalarını değil, kendi beynini de etkiler. Pozitif enerji yaydığını düşünen zihin, gerçekten pozitif nörotransmitterler üretmeye başlar. Serotonin, dopamin ve endorfin seviyelerinde artış olur. Bu, sadece iyi hissetmekle kalmaz, aynı zamanda daha keskin düşünme, daha iyi hafıza ve daha güçlü bağışıklık sistemi sağlar. 8. cümle, bolluk ve bereket benim doğal hakkımdır ve bunları çekerim. Bu cümle, Napoleon Hill'in en tartışmalı ama en etkili keşiflerinden biri. Çoğu insan bollukla ilgili suçluluk ya da utanç duyar. Sanki başarılı olmak, zengin olmak ya da mutlu olmak yanlışmış gibi hisseder. Bu iç çelişki, başarıyı sabote eden en güçlü faktörlerden biri. Bu cümle, o iç çelişkiyi kökten çözer. Doğal hakkım ifadesi, zihnin bollukla ilgili tüm negatif programlamalarını siler. Artık başarı bir lüks değil, doğal bir durum haline gelir. Bu algı değişimi, daha büyük fırsatları fark etmeyi, daha cesur adımlar atmayı ve bolluk yaratacak davranışları doğal olarak sergilemeyi sağlar. Dokuzuncu güçlü cümle ise şu: ben içsel bilgeliğime güvenirim ve doğru kararları veririm.
Bu, Napoleon Hill'in altıncı his olarak adlandırdığı kavramla ilgili. Her insanın içinde, mantığın ötesinde bir bilgelik kaynağı vardır. Fakat modern yaşam, bu kaynağa ulaşmayı zorlaştırır. Bu cümle, o kaynağa geri dönüşün anahtarıdır. İçsel bilgeliğe güven, karar verme süreçlerinde devrim yaratır. Çok düşünüp kararsız kalan, başkalarının onayını bekleyen ya da sürekli tereddüt eden zihin, bu programlama ile keskin, hızlı ve doğru kararlar vermeye başlar. Napoleon Hill, bu yetenekte ustalaşan insanların, sanki geleceği görebilirmiş gibi doğru tercihler yaptıklarını kaydetmiş. Bu üç cümle, pozitif enerji, bolluk hakkı ve içsel bilgelik, birleşerek zihninde güçlü bir liderlik zemini oluşturur. Bu zemin üzerine kurulan kişi, sadece kendi hayatına değil, çevresindeki hayatlara da liderlik etmeye başlar. Napoleon Hill'in etkileyici kişilik dediği budur. Korku benim düşmanım değil öğretmenimdir ve ondan güç alırım. 10. Güçlü cümle, Napoleon Hill'in korku psikolojisi üzerine yaptığı derinlemesine araştırmaların sonucu. Korku, çoğu insanın hayatındaki en büyük engeldir. Fakat bu cümle, korkuyla olan ilişkini tamamen değiştirir ve onu bir düşmandan bir müttefiğe dönüştürür. Bu cümlenin psikolojik mekaniği şöyle işler. Korku hissettiğinde, zihnin otomatik tepkisi kaçmak ya da donmaktır. Fakat korku öğretmenimdir programlaması, bu otomatik tepkiyi korku ne öğretmeye çalışıyor sorusuna dönüştürür. Bu kaçma ya da donma yerine, korkuyla yüzleşme ve ondan öğrenme davranışını tetikler. Napoleon Hill, bu değişimin insanları literalli cesaret abidelerine dönüştürdüğünü gözlemlemiş. Korku aslında büyümenin sinyalidir. Her büyük adım, bir korku duvarını aşmayı gerektirir. Bu cümleyi benimseyen kişi, korku hissettiğinde geri çekilmek yerine, demek ki büyüme zamanı geldi der ve ileri adım atar. Bu yaklaşım, hayatında sürekli genişleme ve ilerleme yaratır. 11. cümle. Ben sevgi ve şefkat kaynağıyım. Bu enerjiyi herkesle paylaşırım. Bu cümle, Napoleon Hill'in insan ilişkileri üzerine yaptığı araştırmaların en değerli bulgularından biri. En başarılı insanların ortak özelliği, çevrelerine karşı genuine sevgi ve şefkat beslemeleriymiş. Bu, sadece iyi kalbi olmak değil, stratejik zeka da gerektiriyormuş. Sevgi ve şefkat enerjisi yayan kişi, çevresinde güven ortamı yaratır. İnsanlar ona yaklaşmaktan çekinmez, onunla işbirliği yapmak ister ve ona fırsatlar sunar. Bu, Napoleon Hill'in manyetik çekim olarak adlandırdığı fenomendir. Sevgi veren kişi, sevgi çeker, şefkat gösteren kişi, şefkat görür Değer veren kişi, değer kazanır. 12. ve son güçlü cümle. Ben eşsizim, özelim ve bu dünyaya değer katmak için buradayım. Bu cümle, Napoleon Hill'in en derin felsefi keşfidir. Her insanın bu dünyada benzersiz bir misyonu vardır ve bu misyonu keşfetmek, yaşamın en büyük amacıdır. Bu cümle, o amacı hatırlatır ve ona doğru yönelmeyi sağlar. Ben eşsizim programlaması, karşılaştırma hastalığını tedavi eder. Başkalarıyla kendini karşılaştıran, onlar gibi olmaya çalışan ya da taklit eden zihin, bu programlama ile kendi benzersizliğinin farkına varır. Bu farkındalık, otantik yaşamaya, kendi sesini bulmaya ve gerçek potansiyelini açığa çıkarmaya yol açar. Bu 12 cümle birlikte, Napoleon Hill'in tam insan formülünü oluşturur. Başarı, sınırsızlık, kontrol, güç, değer, gelişim, pozitif enerji, bolluk, bilgelik, cesaret, sevgi ve eşsizlik. Bu 12 güç bir araya geldiğinde, sıradan bir insan olağanüstü bir varlığa dönüşür. İşte bu 12 güçlü cümle, Napoleon Hill'in 20 yıllık araştırmasının kristalize olmuş hali. Fakat şimdi en kritik kısım geliyor. Bu cümleleri nasıl kullanacaksın? Çünkü bilmek yetmez, uygulamak gerekir. Ve Napoleon Hill, bu cümlelerin maksimum etkiyi yaratması için belirli kurallar keşfetmiş. İlk kural. Bu cümleleri her sabah aynadaki yansımana bakarak söylemen gerekir. Göz teması, bilinçaltına mesajın güçlü bir şekilde işlenmesini sağlar. Napoleon Hill, bu tekniği ayna programlaması olarak adlandırmış ve en etkili bilinçaltı programlama yöntemlerinden biri olduğunu kaydetmiş. İkinci kural. Her cümleyi söylerken, o cümlenin enerjisini hissetmen gerekir. Sadece kelimeleri tekrarlıyorsan, sadece %10 etkisini alırsın. Fakat cümlenin duygusunu, enerjisini, gücünü hissedersen, %100 etkisini alırsın. Napoleon Hill, bu durumu tam bağlantı olarak tanımlamış. Üçüncü kural. Bu cümleleri en az 30 gün kesintisiz uygulamalısın. Çünkü yeni bir beyin programlamasının yerleşmesi ortalama 30 gün sür. Bu süre içinde bazı günler etki görmeyebilirsin, hatta dirençle karşılaşabilirsin. Bu normal. Eski programlaman değişime direnç gösteriyor demektir. Dördüncü kural. Bu cümleleri sadece tekrarla kalmayıp, gün boyunca bunların gerçekliğini yaşamaya çalışmalısın. Başarılı olduğunu söylediysen, başarılı gibi davranmalısın. Sınırsız güce sahip olduğunu söylediysen, zorlukları o güçle karşılamalısın.
Bu, sadece rol yapmak değil, yeni kimliğini entegre etmektir. Napoleon Hill, bu dört kuralı uygulayan insanların hayatlarında, ilk hafta içinde bile gözle görülür değişiklikler yaşadıklarını kaydetmiş. Duruşları değişir, konuşmaları değişir, bakışları değişir. Çünkü bu değişim önce içeride, sonra dışarıda gerçekleşir. İç dönüşüm, dış gerçekliği değiştirmenin tek yoludur. Bu 12 cümle, senin için sadece bilgi değil, büyük bir dönüşümün başlangıcı olsun. Napoleon Hill'in yaşamını adadığı bu araştırma, senin yaşamında gerçek mucizeler yaratabilir. Fakat bu, sadece cümleleri öğrenmekle değil, onları yaşamakla mümkün olur. Yarından itibaren her sabah aynadaki o kişiye bu 12 cümleyi söyle. Ve 60 gün sonra aynaya bak, o kişi artık tamamen farklı biri olacak. Çünkü Napoleon Hill'in keşfettiği bu güç, sende saklı. Bu cümleler, o gücü açığa çıkarmanın anahtarı. Şimdi bu videonun sonuna gelirken, bir an dur ve düşün. Dün sabah aynadaki o kişiye ne söylemiştir? Büyük ihtimalle hiçbir şey söylemedin ya da olumsuz şeyler geçti aklından. Fakat yarın sabah her şey farklı olacak. Çünkü artık Napoleon Hill'in 20 yıllık araştırmasının en değerli sırrına sahipsin. Bu 12 güçlü cümle, sadece kelimeler değil, hayatının yeni mimarları. Her sabah onları söylediğinde, aslında kendi kaderini yeniden yazıyorsun, kendi gerçekliğini yaratıyorsun. Bu cümleler, seni sıradan hayatın sınırlarından çıkarıp, olağanüstü bir yaşama taşıyacak. Fakat unutma, bilgi güçtür ancak uygulanan bilgi hayatı değiştirir. Napoleon Hill'in keşfettiği bu formül, binlerce insanın hayatını dönüştürmüş, milyonlarca kişiye ilham vermiş. Şimdi sıra sende. Bu 12 cümleyi sadece dinlemiş olmak yetmez, onları yaşamak gerekir. Her sabah aynadaki yansımana bakarken, bu güçlü sözcükleri tekrarladığında, zihninde gerçek bir devrim başlatacaksın. İnsan zihninin en büyük sırrı şudur. Sen ona ne söylersen, o da sana o gerçekliği yaşatır. Eğer ona güçsüzlük, yetersizlik ve sınırlılık söylersen, o da sana böyle bir hayat sunar. Fakat eğer ona güç, sınırsızlık ve başarı söylersen, o da sana o dünyayı açar. Napoleon Hill, bu gerçeği keşfetmek için yıllarını verdi. Ve şimdi bu bilgi senin elinde. Bu bilgiyle ne yapacağın tamamen senin tercihin. Düşün ki, 6 ay sonra hayatına bakıyorsun ve her şey değişmiş. İnsan ilişkilerin daha güçlü, fırsatların daha bol, enerjin daha yüksek, hedeflerin daha net. İnsanlar sana farklı gözlerle bakıyor. Çünkü sen farklı bir enerji yayıyorsun. Bu dönüşüm, bu 12 cümleyle başlayacak.
Her sabah söyleyeceğin bu kelimeler, senin yeni kimliğinin temeli olacak. Napoleon Hill şöyle demişti: Hayallerinizin büyüklüğü, başaracaklarınızın sınırını belirler. İşte bu 12 cümle, hayallerinin büyüklüğünü de, başarılarının sınırını da genişletecek. Çünkü sen artık sınırlı düşünmeyi bırakıp, sınırsız hayal kurmaya başlayacaksın. Ve Napoleon Hill'in kanıtladığı gibi, sınırsız hayal kuran zihin, sınırsız gerçeklikler yaratır. Eğer bu video sende bir şeyler uyandırdıysa, eğer yarından itibaren farklı bir sabah rutini yaratmaya karar verdiysen, o zaman bu içeriğin gücünü anlamışsın demektir. Bu dönüşümün bir parçası olmak istiyorsan, videoyu beğen ki diğer insanlar da bu değerli bilgiye ulaşsın. Yorumlarda hangi cümlenin seni en çok etkilediğini paylaş. Çünkü senin deneyimin başkalarına ilham verebilir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş ki onlar da bu büyük dönüşümün parçası olsun. Ve kanalımıza abone ol ki Napoleon Hill gibi büyük düşünürlerin sırlarını düzenli olarak öğrenmeye devam et. Çünkü bu sadece bir video değil, yeni bir yaşamın başlangıcı.